Bir salgının nasıl yayıldığı hakkında sizinle birkaç simülasyon paylaşmak istiyorum. Son dönemde bu konuyla ilgili bir sürü güzel interaktif makale hazırlandı. Bunlardan biri Harry Stevens tarafından Washington Post'ta, diğeri ise Kevin Simler tarafından Melting Asphalt'ta yayınlandı. Bunlar konuyu anlamak için mükemmel kaynaklar, oynayabiliyorsunuz parametrelerle. Linkleri aşağıda bulabilirsiniz. Bu makaleleri gördükten sonra aklımda birkaç soru daha oluştu. Mesela insanlar birbirlerinden uzak durdukları zaman bunun yayılımı yavaşlatacağını anlayabiliriz. Fakat çoğunlukla birbirlerinden ayrı durmalarına rağmen diyelim ki bir market veya okul gibi ortak bir yere de gitmeyi sürdürdüler. Ya da vakaların tanısını hızlıca koyup onları toplumdan ayırabilseydik ne olurdu? Semptom göstermeyen bireyler toplumun içinde kalmaya devam edecek. Bu durumda ne olurdu? İller veya ilçeler arası yolculuk durumu nasıl etkilerdi? İnsanlar bir süreliğine birbirleriyle temas etmeseler fakat sonra yorulup normal hayatlarına dönseler nasıl olurdu? Bu soruları ve daha fazlasını keşfedeceğiz. Fakat önce modellerin nasıl işlediğine bakalım. Her simülasyon bir S I R modelini çalıştırır. Bu modelde nüfus üç ayrı kategori altında ele alınır. S hastalanma ihtimali olanları, ki bunlara hassaslar diyeceğim, I bulaştırıcıları, R ise iyileşenleri temsil eder. Bağışıklığı olan insanlar burada gösterilmezler. Model şöyle çalışır. Hassas bir insanın bir bulaştırıcının etrafındaki belli bir bulaştırma mesafesinden daha yakında bulunduğu her birim zaman için bir hasta olma ihtimali tanımlanır. Yani birlikte geçirdikleri zaman arttıkça el sıkışma, aynı yüzeye dokunma, öpüşme, birbirlerine doğru hapşurma gibi fiziksel eylemlerle hastalığı kapma ihtimalleri yükselir. Her bulaştırıcı bir süre sonra iyileşir ve hastalığı yayması imkansız olur. Veya ölebilirler ki bu durumda yine hastalığı bulaştıramaz hale gelirler. O yüzden R grubu hem iyileşerek hem de ölerek modelden çıkanları, yani hastalığı yayamayacak hale gelenleri temsil eder. Bunu söylemeye aslında gerek yok ama en baştan altını çizeyim. Bu simülasyonlar düşük nüfuslu oyuncak modellerdir. Gerçek insanların ve yüksek nüfusun karmaşıklığının yanında basit kalması kaçınılmazdır. Ben bir epidemiyolog değilim ve buradaki hiçbir ders veya çıkarımı derinlemesine incelemeden genelleştirmemeliyiz. Bunu söylemişken bence hepimizin içinde bulunan küçük bilim insanını göreve çağırmamız ve keşif yapmamız sağlıklı bir davranış olacaktır. Bu keşif çok sınırlı olsa da bunun alternatifi gazete başlıklarına ve bilinmezliklere dalmak olunca oldukça mantıklı bir keşif olacaktır. Basitçe başlayacağız ve karmaşıklıkları katman katman ekleyerek devam edeceğiz. Gördüğünüz bu birkaç seferde herkes şehirde rastgele bir yürüyüşle geziyor ve enfeksiyon koyduğumuz kurallar çerçevesinde ilerliyor.
Çok güzel görünmüyor. Çok uzun olmayan bir süre içinde hemen hemen herkes hastalığı kapıyor. Modelin mantığını test etmek için bakalım. Sizce bulaşma mesafesini iki katına çıkarsak ne olurdu? Bunu insanların arasındaki etkileşimin daha da artması olarak düşünebilirsiniz. Ya da sosyal olarak daha aktif bir topluluk olarak düşünebilirsiniz. Hastalık tabii ki daha hızlı yayılacak. Fakat ne kadar daha hızlı? Bu oldukça etkili oldu. Kısa bir zaman içinde ufak nüfusumuzun çoğunluğu hastalığı birlikte yaşadı. Bir test daha yapalım. Orijinal bulaşma mesafesine geri dönsek ve hastalık kapma katsayısını yarıya düşürsek sizce neler olurdu? Hatırlayalım. Hassas birinin bulaştırıcı birinin yanında kaldığı her birim zaman için hastalığı kapma ihtimali vardı. Bunu ilk olarak yüzde yirmi olarak tanımlamıştım ve şimdi bu sayıyı yarı yarıya indiriyorum. Bunu daha iyi el yıkama, kol içine öksürme ve yüze daha az dokunma olarak algılayabiliriz. Beklediğiniz gibi eğrinin daha yatay kalmasını sağladı. Bayağı da etkili oldu. Bu da hijyen kurallarına uymanın hastalığın yayılma hızındaki önemini gösteriyor. Aklımıza yazmamız gereken derslerin ilki şöyle. Yayılma hızı, günlük etkileşim sayısı, bulaşma olasılığı ve hastalığın süresi faktörlerine çok güçlü bir şekilde bağlıdır. Hayatınızı gün içinde çok daha fazla kişiyle etkileşime geçecek şekilde düzenleyebilir veya daha iyi hijyen sağlayarak bulaşma riskini yarı yarıya azaltabilirsiniz. Bu hareketler çok etkili sonuçlar doğuracaktır. Burada amacımız muhtemel ölüm sayısını en aza indirmek olacaktır. Ölüm sayısı model tamamlandığında yukarıda oluşan iyileşen ve ölen gri topluluğun bir kısmı olacaktır. Tabii ki bu oran sabit bir sayı değildir. Eğer herkes birden hızlı şekilde hasta olursa hastalık eğrisinin en üst noktası sağlık sistemimizin kapasitesinin üstüne çıkacaktır. Bu da ölüm oranının artması demektir. Modelde bir değişiklik yapalım. Normal hayatta şehirde herkes başıboş şekilde gezmez. Genelde bir pazar veya okul gibi ortak bir noktaya gidilir. Modelimize insanların düzenli olarak gittiği ve geri eve döndüğü böyle bir merkez nokta eklersek olacaklara bakalım. Hastalık çok hızlı yayılıyor. Merak ettiğim diğer şeylerden biri de bu durum ile nasıl başa çıkılabileceği oldu. Biraz sonra da bunu inceleyeceğiz. Gerçek hayata daha da benzetebilmek için modele ekleyebileceğimiz bir diğer özellik ise farklı birkaç topluluk olabilir. Bu topluluklara kendi içlerinde seyahat etmelerini söyleyelim. Her gün her bireyin başka bir ilçe veya il merkezine seyahat etmesi ihtimalini tanımlayalım. Bu durumu bizim temel durumumuz olarak kabul ettiğimizde soru şu olacaktır. Hastalığın yayılmasını engellemek için hangi adımların atılması gerekmektedir? En etkili yöntem iyi test süreçleri ve hızlı harekete geçerek hastalığın bulaştığı kişileri hızlıca tespit edip izole etmektir.
Simülasyonlarımızda vaka sayısı belli bir sayıyı aştığında hastalığı kapan insanları bir gün içinde ayrı bir merkeze gönderelim. Bunu insanları küçük bir kutuya hapsetmek gibi görmeyin. Bu gerçek dünyada izolasyonun neye benzeyeceğinin basit bir modeli. Bu durum salgının yayılmasını tümüyle durduruyor. Peki ya hastalık size bulaşsaydı fakat siz belirti göstermediğiniz ve test edilmediğiniz için karantinaya alınmama olasılığınız yüzde yirmi olsaydı ve bu şekilde hayatınıza devam etseydiniz ne olurdu? Belirti göstermeyen bu kişileri kırmızı yerine sarı daire içine alacağız. Elbette bu tam karantina ve hiçbir şey yapmamanın ortasında bir etki yaratacaktır diye düşünebiliriz. Fakat tam olarak ne kadar etki edecektir? Bu senaryoda hep birlikte hasta olan insan sayısı tam karantinaya göre sadece birazcık daha yüksek. Ama salgının sönümlenmesi için çok daha uzun bir zaman geçiyor ve toplam vaka sayısı tam karantinanın iki katı oluyor. Birden çok topluluk ve topluluklar arası seyahat simülasyonu da daha da ilginçleşiyor. Yine hastaları izlemek ve karantinaya almak salgını çok hızlı şekilde durduruyor. Ama bu süreçte bulaşıcı vakaların yüzde yirmisi gözden kaçarsa ne olur? Yine bu simülasyonda da bulaştırıcı vakaların karantinaya alınmadan önce belli bir sayıya ulaşmasını bekleyecek şekilde ayarlama yapıldı. Bir yan not olarak söylemek gerekir ki tüm değişkenler aynı olsa da modeli her çalıştırmada bu sonuçlara bu kadar hızlı ulaşılmıyor. Büyük sayılar kanununun devreye girmesi hastalığın kendisiyle birlikte şansa da bağlı olduğu için bu noktaya gelmek için üç kat fazla beklediğimiz olabiliyor. Karantinadan kaçma oranının yüzde yirmi olduğu bu uygulama büyüme eğrisini düzleştiriyor ama şimdi de daha hacimli bir kuyruğumuz var. Bu uzun sönümlenme süresi çok daha uzun bir vaka takibi süresi demek oluyor. Böylece nüfusun yarısından fazlası hastalığa yakalanmış oluyor. Peki ya pozitif vakaların sadece yüzde ellisi karantinaya alınabilse ne olmasını beklersiniz? Eğer bulaştırıcı nüfusun yarısı karantinaya alınırsa bu nüfusun yarısının hastalanacağı anlamına gelmiyor. Hala hastalığı yayan çok fazla bulaştırıcı birey olduğu için hiç karantina olmamasından sadece bir nebze daha iyi bir durum oluşuyor. Buradan çıkartılabilecek ikinci sonuç, testlerde doğru tespit edilemeyen vaka sayısı çok az olsa da bu kaçakların salgının yayılmasını çok yüksek mertebede artıracağı gerçeğidir.
Az önce vakaların erken tespitinin ve karantinanın ne kadar etkili olduğunu görmüştük. Bunun ilginç bir doğal sonucunu da görüyoruz. Bu da en ölümcül olan hastalıkların bir anlamda küresel olarak daha az tehlikeli olması demek oluyor. Karantina simülasyonlarımızdaki virüsü kaptıktan bir gün sonra hastaları başka bir yere gönderme kuralını hatırlıyor musunuz? Eğer hastalık sahibini bir gün içinde öldüren bir hastalık olsa model tümüyle aynı olur, değişmez. Sadece daha kötü bir neticeyle, yani ölümle sonuçlanmış olur. Yakalanan insanlar için durum korkunçtur ama hastalık yayılamaz. Bu aynı zamanda en tehlikeli hastalıkların nüfusun sadece bir kısmını öldüren ama nüfusun geri kalanında fark edilmeden geçirilen ve yayılma fırsatı bulabilen hastalıklar olduğu anlamına da gelir. Veya daha da kötü bir senaryoda nüfusun tümünde fark edilmeden yayılabilirlerse daha sonra ölümcül hale gelebilirler. iki bin ikideki SARS salgınının önlenebilmesinin nedenlerinden biri bulaştığı kişilerin belli belirtileri göstermesi ve dolayısıyla teşhisin ve izolasyonun kolay olmasıydı. Daha iyimser bir sonuç erken tedavinin ne kadar etkili olabileceğidir. Eğer insanları bulaştırıcı kategorisinden hızlıca çıkartabilecek antiviral bir ilaç var ise bu aynı zamanda bu vakaları izole etmekle aynı etkiyi gösterecektir. Ama diyelim ki geniş bir nüfusa test yapamıyorsunuz ve bu virüslere karşı etkili ilaçlarınız yok. O zaman bunun için yeni bir değişken oluşturalım. İnsanların birbirinden uzak durmalarının nasıl etkiler yaratacağını görelim. Bu faktörün adına da sosyal mesafe faktörü diyelim. Bu simülasyonlarda bunu insanların arasındaki bir itme kuvveti olarak uygulayacağız ve insanlar komşularına çok yakın olduklarını hissederlerse sarı renkle parlayacaklar. Simülasyonumuzdaki küçük bireylerimizin aralarına mesafe koyarken bir süre sonra gidecek yerleri kalmadığında şekildeki karenin kenarlarında titremeye başladıklarını göreceğiz. Hiçbir izolasyon mükemmel değildir. Birbirlerini itseler bile er ya da geç hastalığı kapacak kadar birbirlerine yaklaşacaklar. Ancak bu tip etkileşimler nadiren gerçekleşir. Şimdi dört farklı simülasyona bakalım. Her birinde vaka sayısı elli olduktan sonra sosyal mesafelendirme başlayacak. Sol üstte sosyal mesafelendirme herkes için geçerli olacak. Sağ üst köşede nüfusun yüzde doksanına uygulanacak. Sol altta nüfusun yüzde yetmişinde ve sağ altta yüzde ellilik bir kesim sosyal mesafesini koruyor. Sizce durum nasıl olur? Tahmin ettiğiniz gibi insanların tüm birbirinden uzak durduğu zaman hastalık çok çabuk yok oluyor. Tamamen. Dört denemenin hepsinde toplumun büyük bir kısmının katıldığı sosyal mesafelendirme, hastalığın yayılım grafiğini baskılayarak düzleştiriyor. Ancak vaka sayısı hangisinde en yüksek oluyor diye bakarsak, yüzde yetmişlik sosyal mesafe simülasyonu ve hatta yüzde doksanlık denemede bile nüfusun yarısına yakını hastalanıyor. Bu da yüzde ellilik denemeden çok az daha iyi. Nüfusun yüzde doksanının birbirini iteklediği durumda hastalığın bu yayılıma varması uzun zaman alıyor. Ancak nüfusun sadece yüzde onu gibi küçük bir bölümünün hile yapması bile uzunca bir süre salgın ateşinin yanmaya devam etmesine sebep oluyor.
Tekrar belirtmek isterim ki bunlar küçük modeller ve bu noktacıkların sosyal mesafelendirmenin gerçek sonuçlarını veya bunun sizin yaşamınız için ne ifade ettiğini doğru yansıtıp yansıtmadığını sizin takdirinize bırakıyorum. Tümüyle inzivaya çekilmiş biri komşusunun rastgele davranışlarından neredeyse hiç etkilenmez. Ama yine de çok az insan gerçekten başkalarından tümüyle bağımsız yaşar. Bu modeller tümüyle mükemmel olmasa da varacağımız üçüncü sonuç, sosyal mesafelendirmenin salgının büyümesini yavaşlatmakta kesinlikle işe yaradığı ve bu konudaki küçük hataların bile salgının süresini uzattığıdır. Şimdi on iki küçük topluluk ve onlar arasındaki seyahati konu alan simülasyona bakalım. Her gün her kişinin bir başka topluluğun merkezine gitme olasılığını yüzde iki olarak ayarladım. Şimdi her toplulukta yüz vakaya ulaştığımızda bu olasılığı dörtte birine, yani sadece binde beşe indirmeyi deneyelim. Ne olacağını düşünüyorsunuz? Dürüst cevap şöyle, duruma göre değişiyor. Modeli çalıştırdığımız bazı seferlerde bu bir fark yaratmıyor ve hastalık toplumun önemli bir kısmına bulaşıyor. Diğerlerinde bazı küçük topluluklar neredeyse hiç etkilenmiyor. Genel olarak bu kozu ne kadar erken kullanırsanız o kadar etkili ama varılacak konu şu ki, salgın topluluklarda görülmeye başlandıktan sonra seyahati sınırlandırmanın etkisi oldukça sınırlıdır ve diğer çözümlerle karşılaştırıldığında kendi başına etkili bir çözüm değildir. Bir dipnot. Bu simülasyonu şehir merkezlerinin bağlantı noktası gibi davrandığı büyük şehirlerde çalıştırdığımızda salgın şehir merkezine vurduktan hemen sonra tüm şehir merkezlerine yayılır ve oralardan da tüm şehirlerin sınırlarına doğru ilerler. Şimdi de bu salgının yayılımını sayısal olarak nasıl ifade edebileceğimizi konuşalım. Hasta bir kişi düşünün ve hasta olduğu sürede kaç kişiye bulaştırdığını sayın. Bu sayının hasta olmuş herkes için ortalama değerine çoğalma katsayısı veya R denir. Sıklıkla göz önüne alınan bir başka sayı ise R sıfırdır. Bu sayı R'nin tümüyle hassas bireylerden oluşan bir nüfusta alacağı değerdir. Aynı simülasyonun en başında olduğu gibi. Buna temel çoğalma katsayısı denir. Bu sayıyı şimdiye kadarki simülasyonlarda kullandığımı görebilirsiniz. Bunu şöyle hesaplıyoruz. Hasta olan her kişinin hastalığı kaç kişiye bulaştırdığını sayıp, hasta olacağı süre boyunca kaç kişiye bulaştırabileceğini de tahmin edip bu sayıların ortalamasını alıyoruz.
Örneğin eklemeler yapmadan önceki temel simülasyonumuzda hızlı büyüme aşamasındaki en yüksek R değeri yaklaşık iki nokta iki idi. Ancak hastalık nüfusun çoğunluğuna yayılıp yeni bulaşacak kişi bulamadığında R düştü. Bulaşma yarıçapını ikiye katladığımızda ise R değeri dört kat yükselerek sekize kadar çıktı. Bu katsayının salgının büyüme oranında büyük bir etkisi vardır. sekize çıkması aslında çok mantıklı çünkü yarıçapı iki katına çıkarttığınızda çemberin içindeki alana öncekine göre dört katı daha fazla insan sığar. Bulaşma ihtimalini yarıya düşürdüğümüzde R değeri bir nokta üç ile bir nokta yedi arasında kaldı. R değeri birden büyük olduğu sürece enfeksiyon üstel olarak büyür ve bu durum epidemik olarak adlandırılır. Bu sayı bir civarlarında sabit ise o zaman endemik adını alır. Bu sayı birden az olduğu zaman ise enfeksiyon azalıyor demektir. Örneğin covid on dokuz için R sıfır sayısının ikinin biraz üzerinde olduğu hesaplanmaktadır. Bu aynı zamanda bin dokuz yüz on sekizdeki İspanyol gribi salgınının tahmin edilen ortalama R sıfır değerine yakındır. Mevsimsel grip için R sıfır sayısı çok daha düşüktür, bir nokta üç civarındadır. Seyahat edilen simülasyondaki temsili salgın için sosyal mesafeyi açıp seyahati kısıtladığımız zaman R'nin hızla ikinin altına düştüğünü görebilirsiniz. Simülasyonda yaptığımız değişikliklerin R değerine yansıması arasında bir gecikme oluşuyor. Çünkü R sayısı mevcut bulaşıcı vaka sayısına göre hesaplanıyor ve bu esnada eski yönteme göre bulaşma işleminin devam ettiği vakalar mevcut. Başta da söylediğim gibi en çok merak ettiğim noktalardan biri bir market veya okul gibi herkesin gittiği ortak bir konum olduğu zaman ne olacağıydı. Küçük noktalarımız için böylesi bir ortak noktayı simülasyona eklediğimde R beş nokta sekize zıplıyor. Aslında bu adil değil çünkü herkesi aynı noktaya koyuyoruz. Ve modelde fiziksel yakınlık diye tanımladığımız şeyi el sıkışma veya öpüşme gibi şeylerin yerine koyduğumuzu düşünürsek, aynı pazara veya okula giden insanların enfeksiyonu aynı evde yaşayan insanlar veya arkadaşlar gibi yayamayacaklarını kabul etmemiz gerekir. Bunu hesaplamak için günlük enfekte olma olasılığını yarıya indirelim. Bu R sıfır değerini yarıya düşürür. Ama semt pazarının etkisi hala çok dramatik. Çıkarılacak beşinci derse şöyle oluyor. Herkesin gittiği ortak konumlar salgının yayılmasını oldukça fazla hızlandırıyor. Şimdi ise belirli bir eşik değer aşıldıktan sonra sosyal mesafelendirmeyi devreye aldığımızı varsayalım. Ama insanlar hala o merkezi konumu ziyaret ediyor olsunlar. Bazı noktacıkların küçük kafeslerinden kaçtığını fark etmiş olabilirsiniz. Bunun aslında olmaması gerekiyordu ama bunu bilinçli olarak düzeltmeyeceğim. Sanki içerideki kaosa bakıp "Ben kaçtım, bunun bir parçası olmak istemiyorum" der gibiler.
Etrafımızdaki bazı insanlar da bu tepkinin aynısını vermiyorlar mı? Gezen noktacıkları bir kenara bırakalım ve şimdi size sosyal mesafeyi koruyarak ortak noktaya gidilen bu senaryonun sosyal mesafe uygulanmayan en bas simülasyona kıyasla nasıl davrandığını ve tüm noktacıkların birbirinden uzak durup o merkezi noktaya gitmedikleri duruma kıyasla nasıl sonuç ürettiğini de göstereyim. Enfeksiyon eğrisinin zirvesi baz senaryoya göre biraz daha aşağıda ama toplam vaka sayısına yani gri bölgeye dikkat edin. Ortak ziyaret noktasını aktif tutmak sosyal mesafenin pozitif etkilerini tersine çeviriyor. Şimdi sizden bir tahmin isteyeceğim. Sosyal mesafeyi korumanın yanı sıra insanların ortak noktayı ziyaret etme sıklıklarını beşte birine düşürsek mesela sizce nasıl olur? Veya enfeksiyon olasılığını yarı yarıya düşürsek? Örneğin bu, insanlar daha iyi hijyen uyguladıklarında ve yüzlerine dokunmadıklarında gerçekleşir. Soldaki senaryo bizim küçük noktacıklarımızın gündelik alışkanlıklarını ciddi anlamda değiştirmelerini gerektiriyor. Sağdakinde ise gündelik alışkanlıklarını değiştirmeden sadece daha iyi hijyen bilincine sahip oluyorlar. İkisinin de aynı sonucu üretmesi beni çok şaşırttı. Çünkü birinde değişim tam beş kat, diğerinde ise sadece iki kat. Bu aslında bize etkili hijyen yönetiminin ki söylenmesi yapmasından daha kolay, önemli sonuçlar üretebileceğini gösterdi. Elbette sadece biri veya diğeri olmak zorunda değil. Bu deneylerle amacımız her bir değişikliğin sonuçlarını tek tek incelemek. Eğer merak ediyorsanız sosyal mesafe, insanların ortak noktalarda toplanmasını engellemek ve enfeksiyon yarıçapını düşürmek yani daha iyi hijyen aynı anda gerçekleşirse sonuçları buna benziyor. Bu üçünün birleşimi gerçekten çok etkili. Ancak bir defa daha altını çiziyorum ki en ideal durum vakaları tanımlayıp izole edebildiğimiz durum. Bu pazar yeri simülasyonunda bile soldaki hiçbir şey yapılmayan örnekte salgın hızla yayılırken vakaları izole edebilmek salgını gerçekten durduruyor. Ve bu durumda küçük noktacıklarımızın birbirinden uzak durmasına veya pazara gitmeye son vermesine de gerek yok. Gerçek salgın biliminde durum bundan daha karmaşık. Temas takibi gibi taktikler var. Burada sadece vakaları tanımlayıp izole etmekle kalmıyorsunuz, bunu aynı zamanda o vakayla temas halinde olan herkese de yapıyorsunuz. Bu videoyu yayına hazırladığım zamanda sosyal mesafe ile ilgili bir kamu yönergesi beklentisi vardı. Ama dürüst olmak gerekirse bu benim ana çıkarımım değil. Şimdiki gibi ihtiyaç olduğu anlarda sosyal mesafe gerçekten hayat kurtarıyor. Fakat daha önce de gördüğümüz gibi insanlar hile yaptığında veya merkezi bir noktaya buluşmaya devam ettiklerinde uzun dönemdeki vaka sayısında gerçekten büyük artışlara neden oluyorlar. Rahatsız edici gerçek şu ki hastalık var olmaya devam ettiği sürece insanlar normal hayatlarına döner dönmez vakaların oluşmasını engelleyecek bir çözüm yoksa ikinci bir salgın dalgası ile karşı karşıya kalınacaktır.
Tüm bunlardan en temel çıkarımlarım, hastalığın doğru şekilde kontrol altına alınmasının, testlerin erkenden ve yaygın bir şekilde yapılmasının, vakaların izole edilmesinin ve tedavide kullanılacak ilaçların ne kadar fayda ve önem arz ettiği oldu. Ve hepsinden önemlisi de işler yolunda gibi görünürken bunların ne kadar hafife alınabildiğini gördüm. Bunları bir pandemi sırasında yazıyorum. Dolayısıyla bazı izleyiciler kendilerini kutuların kenarlarına titreyerek kaçan noktacıklarla özdeşleştirebilir. Ama gelecekte birçok insan bunu hiç oluşmamış bir pandeminin ortasında izliyor olacak. Yeni bir patojenin hızla yayılmak yerine hemen fark edilip kontrol altına alındığı günlerde bunu izliyor olabilirler. Bu potansiyel salgınlar hiçbir zaman tarih kitaplarına giremeyebilir. Belki bu nedenle hiçbir zaman onları engelleyen kahramanların değerini tam olarak bilemeyeceğiz. Artık seyahat imkanlarının her yere ulaştığı ve kalabalık şehirlerde yaşadığımız bir dünyada bir salgın hastalığın yayılması ile savaşmak akıntıya karşı kürek çekmeye benziyor. Çok doğru. Ama bu seviyede bir küreselleşme aynı zamanda fikirlerin de her zamankinden daha hızlı yayıldığı anlamına geliyor. Ki böylece salgınları daha başlangıçlarında durduracak sistemleri ve teknolojileri geliştirebiliriz. Bunlar tabii ki kendiliğinden olmayacak ve mutlaka biz de zaman zaman hatalar yapacağız ama ben hatalarımızdan bir şeyler öğrenebilme yeteneğimiz konusunda iyimserim. Tahmin edebileceğiniz gibi bu videoları oluşturmak saatler süren bir çaba gerektiriyor. Bu videoların sonunda reklam okumaları yapmıyorum ve pandemi ile ilgili YouTube içerikleri sistematik olarak reklamsızlaştırılıyor. Dolayısıyla bu fırsatı bizi Patreon üzerinde destekleyenlere içten bir teşekkür etmek için kullanmak istiyorum. Verdiğiniz katkılar gerçekten bir fark yaratıyor.